Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün çok iyiyim. Nedenini sormak isterseniz de çok güzel bir otele geldim bugün. Daha doğrusu dün geldim buraya. Şimdi biraz oteli göstereceğim size. Ondan sonra dışarı çıkacağız. Özbekistan'a tekrardan geri geldim. HİVA şehrine daha önce gitmemiştim. Aktav limanından çıkamadığımız için ülkeden tekrar geri gelmek zorunda kaldım. Ondan dolayı Özbekistan'a uğradım. Yakın olduğu için. Dedim gelmişken bir de Hiva'yı gezeyim. Neyse çok fazla uzatmayayım. Odayı göstereyim size. Ondan sonra da dışarı çıkalım. Otelin diğer bölümlerini göstereceğim. Burada böyle bir çift kişilik yatak var. Şurada kulaklığım kalmış. Bunu da alayım bu arada. Ondan sonra şöyle bir masa var. Oturmak için. Şurada mini dolap var. Televizyon var. Şurada küçük bir gardırop var. Ondan sonra şöyle güzel bir banyosu var. Lavabosu, klozeti. Dostlar bu kadar. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Koridor göstereceğim size. Dostlar otelin koridoru da bu şekilde. Burası bayağı eski bir otelmiş. Yıllardır hizmet veriyor. Şimdi geldik otelin. Şöyle lobisi var. Lobiyi de göstereyim. Şurada böyle kahve otomatları falan var. Buradan içeceğinizi alabiliyorsunuz. Şöyle bir oturağı var. Ondan sonra bu şekilde bir bekleme alanı var. Şurada oturabiliyorsun. Burada oturabiliyorsun. Ondan sonra burası resepsiyon. Çocuklar burada havuzda eğleniyor. Biraz da çocukları göstereyim. Tamam. Şöyle bir havuzu var. Sabah şurada kahvaltı yapmıştık. Açık büfe kahvaltı vardı. Burada oturduk. Kahvaltımızı yaptık. Masalar bu taraftaydı. Şimdi çocuklar eğleniyor. Bu şekilde şezlonglar falan var. Şöyle yürüyüş alanlar var. Arkada da böyle oturma alanları falan var. Neyse buraları gezdiysek artık yavaş yavaş şehir turu yapalım. Şu ön tarafta da birkaç oturulacak yer vardı. Oraları da göstereyim. Ondan sonra çıkalım biraz şehir turu yapalım. Şimdi otelin girişini göstereyim size. Şöyle bir girişte yeşil alan sizi karşılıyor. Çok fazla güneş var. Ondan güzel gözükmeyebilir. Mükemmel bir yapısı var. Yani İran mimarisini andırıyor biraz da. Çok güzel bir yer ya. Şu golf arabasıyla akşam geldiler, bizi aldılar. İşte az önce konuştum. Golf arabasıyla tekrar şehir merkezine bırakacakmış. Şehir merkezinde 1 kilometre, 1,5 kilometre uzaklıkta istediğin zaman alıp bırakıyorlarmış. Bu ileride de oturaklar var dostlarım. Şurada böyle küçük bir salıncak yapmışlar. Şurada da bu şekilde çardaklar var. Burada birkaç tane daha var ileride. Otelin ücretini soracak olursanız sizi biraz üzeceğim bu konuda. Çünkü bu otelin günlük masrafı sadece 8 dolar. Sadece 8 dolar. Yani normal hostellerde kaldığımda bile günlük 5 dolar, 6 dolar, bazı yerlerde 7 dolar, 8 dolar ödediğim oluyordu. Burası hostel değil, burası otel. Yani havuzu var, kahvaltı, sınırsız kahvaltı, açık büfe. Kahvaltıya ücret ödemiyorsun. Ondan sonra şehir içine ulaşım var, ücretsiz.
O da çok güzel. Kliması var. 24 saat resepsiyon açık. İstediğin saatte giriş çıkış yapabiliyorsun. Yani olanakları mükemmel. Şimdi gidelim şu resepsiyondaki arkadaşımı çağıralım. Ondan sonra da şehir turuna başlayalım. Şimdi biniyoruz arabaya. Bir de bununla gitmek çok keyifli oluyor. Akşam almıştı bizi arkadaş. Haydi gidiyoruz. Dostlar şimdi geldik. Hello. <laughs> Şimdi geldik. Araçtan indik. Hava gerçekten inanılmaz bir sıcak var. Uzun zamandır böyle bir sıcak görmemiştim ben ya. Bak. Şimdi gideceğim, şurada bir döviz bürosu var. Kazakistan'dan gelirken tenge vardı bende. Onları bozduramadım. Bozduramadığım için de param yok şu anda. Hiçbir şey alamıyorum. Su bile içemiyorum. Onun için gidip oradaki change office'te parayı bozdurmam lazım. Çok fazla bir param yok ama olan paramı bozdurayım. Ondan sonra yemek yemek istiyorum. Daha sonrasında da şuradan içeri gireceğiz. Dünkü turist polis arkadaşlar, daha doğrusu dünkü olayı siz bilmiyorsunuz. Dünkü olayı da anlatacağım. Burada turist polisle tanıştık. Onun yanına gideceğim. Biraz onunla sohbet ederim. Hem de buralar nasıl gezeceğimi filan, yerleri filan söyler bana. Daha rahat gezebilirim diye düşünüyorum. Onun yönlendirmesiyle. Şimdi buraya giriş ücretli. Ben nasıl gireceğim onu düşünüyorum. Çünkü bende nakit para yok. Giriş ücretli mi bu? Türkiye.
Türkiye.
Evet.
Müze görmek istiyor musunuz? Müze.
Evet.
Müzeyi görseniz 200 bin som bilet.
200 bin som. <laughs> Niye bu kadar ucuz ya?
15 tane müze var o yüzden.
15 tane müze var. Ama şöyle bir şey var. Bende som yok hiç. Yani şu döviz bürosuna baktım, içeride gözüküyor. Yani oraya gitmek istiyorum. Buraya giriş ücretli mi şu anda?
Hayır, serbest. Rehber lazım mı size?
Ha, okey. Rehber gerekmiyor ya. Teşekkür ederim. Buraya giriş ücretsizmiş zaten. Ama müzeleri gezmek ücretliymiş. Rehber lazım olursa yanımızda var arkadaşımız. <laughs> Rehber istiyor mu diyor. Bir sorayım bakalım. Belki ücrete dahildir. Bakar mısın? Bu 200 bin som dedin ya, bu rehber ücreti de içine dahil mi bunun? Değil mi? Ne kadar rehber ücreti?
50 dolar.
50 dolar. Okey. Teşekkürler. Bunların yöresel şapkaları şöyle çok güzel. <laughs> Bunlar çok güzel ya. Bunları göstereyim size. Acaba bu gerçek hayvanın derisi mi ya? Aynen. Gerçekmiş bu. Aynen ya. Yazık ya hayvana. Ama çok yumuşacık ya. Kuyruğu.
Böyle şeyler görünce ben çok aşırı üzülüyorum. Satın almayın. Satın alanları tasnif etmiyorum. Satanlar hiç. Hiç. Sevmiyorum. Yani hayvanların katledilmesi, öldürülmesi hiç iyi değil ha. Dostlar, akşam olmak üzere. Gittim oturdum, biraz yemek yedim. Dışarısı inanılmaz sıcaktı. Gerçekten 40 derecenin üstünde bir sıcak vardı. Ben de sıcağa dayanamadım. Akşam olmasını bekledim videoya devam etmek için. Yemek filan yedim, bir şeyler atıştırdım, kahve filan içtim. Gün batımını bekledim. Biraz fotoğraf filan çektim. İçin Kala denilen yer Özbekistan'ın HİVA şehrinde bulunan duvarlı iç mahalleymiş. Burası o kadar kültürel ve tarihi bir yer ki 1990 yılında UNESCO burayı Dünya Kültür Mirasları listesine eklemiş. Gerçekten buranın önemi bambaşka. Yani çok önemli bir yer olduğunu belirtmeliyim. Biraz etrafı göstereyim, sonra da içeriği gezeriz, sohbet ederiz. Şimdi etrafı gezelim. Dostlar, İçin Kala'dan biraz daha bahsetmek istiyorum size. İçin Kala denilen mahalle 17. yüzyılda yapılmış. Burada birçok fazla efsane bulunmaktaymış. Efsanelerden bir tanesi de Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in fethettiği yerlerden gelen tuğlalardan yapıldığı öngörülüyor. Yani buranın efsanelerinden bir tanesiymiş bu bahsedilen. Wikipedia'dan biraz araştırdım. Çok fazla bir bilgi bulunmamakta. İçeride 50'den fazla tarihi eser var. 250'den fazla eski yapıtlar, evler var. Şimdi gezelim içeriği biraz daha. Bunu nasıl yiyorsun sen? <laughs> Mahallenin içerisinde çok fazla satıcılar var. Orada yöresel ürünler olsun. Ondan sonra incik boncuk. Ondan sonra magnetler filan. Gerçekten çok fazla ürünler var. İçeride konser gibi bir şey vardı bugün. Güzel böyle müzik aletleri filan. Bunlar yöresine uygun olan müziklerden çalıyordu. Çok güzeldi. Ben çok sevdim. Bugün dinledim. Tam onu çekeceğim esnada hava o kadar sıcaktı ki gerçekten GoPro böyle açılmadı uzun süre. Bozuldu zannettim ilk başta. Şarja filan taktım ama daha sonradan fark ettim sıcaktan çalışmadığını. Şuralar çok güzelmiş. Gece de ayrı güzel, gündüz de ayrı güzel. Bence gerçekten görülmeye değer bir yer. Giriş ücreti de yok. Müze için giriş bileti alacaksan 15 tane müzeye gezebiliyormuşsun giriş biletiyle. Yani bunu alırsan rehberlik yaparım dedi. Ben de sordum fiyatı ne kadar dedim. 50 dolar dedi bana. Ben daha müzeye giriş parasını bulamıyorum. Bana 50 dolar diyor. <laughs> İmkansız dedim, o parayı veremem dedim. Ondan sonra da zaten içeri girdim. Yani içeri giriş ücretsiz en azından. İçeri gezebiliyoruz.
Dün gece geldik biz buraya. Yoldayken taksiye bindik. Taksiyle gelirken başımıza gelmeyen kalmadı. Rahman abinin çantası, iki taksi kullandık gelirken. Birinci takside kaldı çantası. Ondan sonra saatlerce onunla uğraştık. Turist polis vardı burada. Turist polisi aradık. Buna ulaştık. Ondan sonra burada olduğunu söyledi. Ondan sonra buraya geldik. Turist polis bizi karşıladı. İki tane polis geldi yanımıza. Onlarla konuştuk. İşte bize birkaç bir şey sordu. Çantayla alakalı. Ondan sonra biz hostele geçtik. Kendisi numaramızı aldı. Çantayı bulduğunu söyledi daha sonra. Gece aradı bizi. Rahman abi gitti çantayı aldı. Öyle yani. Başımıza gelmeyen kalmadı. Gece biz buradaydık yani. Şu ara mahalleleri de göstereyim size. İçin kalanın duvarları 8 ila 10 metre yüksekliğindeymiş. Şu şekilde göstereyim. Zaten görüyorsunuz burada ne kadar yüksek duvarlara sahip olduğunu. Şu duvarların genişliği de 5 metre ile 6 metre kalınlığı arasındaymış. Aa, burada merdiven varmış. Acaba buradan yukarı çıksam bana bir şey derler mi? Onu merak ediyorum. Başlangıç noktasına şimdi geri geldim. Biraz da şehrin etrafını gezmeyi düşünüyorum. Dışarısı çok hareketli. Çok fazla insanlar dolaşıyor. HİVA şehri gerçekten çok turistik bir yer. Yani yerli insandan çok turist görmek mümkün. Özellikle de Güney Koreliler ve İtalyanlar burada çok fazla gördüm ben. Dostlar, şehre girişte 4 tane kapı varmış. Boçka kapısı, Polvon kapısı, Toş kapısı ve Ota kapısı. Burası şehrin batı kısmındaki Ota kapısı. Ben de buradan giriş çıkış yaptım. Zaten genelde bu kapı kullanılıyor. Diğer kapılara gitmedim çünkü duvarların uzunluğu 6250 metre sanırsam. Tam olarak yanılmıyorsam o şekilde olması gerekiyordu. Şimdi şehrin etrafını ve duvarları size göstermek istiyorum. Bu şekilde burada savunma hatları yapmışlar. Girintili çıkıntılı olan yerler gözetleme kuleleri yapmışlar. Şu çıkıntılı olan yerler ise ateş etmek için, yani düşman saldırılarını savunmak için yapılan bölümlermiş. Duvarların yüksekliği yer yer 8 metre ile 10 metreye kadar uzanıyormuş. Kalınlığı ise 5 ila 6 metre arasında duvar kalınlığı varmış. Buraya saldırmak gerçekten çok güç olurdu. Kesinlikle. Çünkü yapısına bakarsak gerçekten çok etkileyici ve savunması bir o kadar da kolay bir yer olarak gözüküyor. Yani benim gözüme çarpan bu. Göstermek istiyorum size biraz daha.
Yani bu duvarı tırmanabilen zaten çıksın işgal etsin burayı. Şimdi şurada, şu ileride müzik çalıyor. Ben de merak ettim. Hem o tarafa gideceğim, hem biraz etrafı gezeceğim. Burada çok fazla tarihi eser var ama yapıların neredeyse tamamı yani birbirinin kopyası gibi. Yani gezdiğim her yer bana şu arkamda gördüğüm mahalleyi anımsatıyor. Ondan dolayı da yani pek fazla uzağa gitmek istemiyorum. Şimdi şurayı göstereyim size. Yani burası bu şekilde. Aynı minareden burada var ve aynı duvarlardan da şurada var. Ama burası İtchan Kala. Burasının adını bilmiyorum, bakmadım. Ama farklı bir tarihi eser burası da. Hemen hemen yapılar birbirine benziyor. Atıyorum ben burada videoyu çekiyorum diye şurada çekseydim yani kesinlikle anlama şansınız yoktu.
Hello.
<laughs> Hello. Arkadaşlar motorla geziyordu, el salladılar. Where are from?
I'm from Uzbekistan.
Özbekistan.
Да.
Yaşlı mısın?
Ajoyib.
Türkiye'den geldim.
Seksiyorum.
Türk'üm, Türk. Kaç yaşındasın?
16.
16 sen? Okula gidiyor musun?
Aha.
Aa, çok güzel. Senin motorun mu bu?
Да.
Geziyor musun böyle?
Да.
<laughs> İyi.
Instagram ник есть?
Okey. Dostlar şimdi Instagram'ı istiyor. Burada çok fazla kişi istiyor. Paka. <laughs> Bildiğim şey Rusça'da paka. Bir de vada, su. Başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Kazakistan'a da gittim. Kazakistan'a oranla burası bana daha sıcak geldi ya. Kazak insanları tamamen Ruslara göre bir yaşam stili benimsemişler. Yani Türklüğünü kaybetmiş gibi geliyor bana Kazaklar. Hani en azından ben öyle düşünüyorum. Öngörülerim o şekilde. Tabii herkesin gezme şekli, tanıma şekli, gezdiği yerlerle alakalı değişkenlik gösterdiği için ben de o şekilde düşünüyorum. Ha, motorla mı gezdirecek? <laughs> Okey. Şimdi motorla gezdirmek istiyorlar beni. <laughs> Hadi bir gezelim bakalım. <laughs> Hadi, hadi gidelim bakalım. <laughs> Şimdi motorla şehri geziyoruz arkadaşlar. Çocuk aldı beni, gezdirmek istiyormuş.
Olmayacak.
Polis abi de burada. Dostlar şehri gezdik, gördük. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.